Merhaba sevgili izleyenler. Sizlerle birlikte İçimizden Biri programında hayattan dışlanmış, suç işlemiş ya da suça yöneltilmiş kişilerin hayatını işleyeceğiz. Bu haftaki konuğumuz 19 yaşında bir madde bağımlısı. Evet, Muhammed Oğuzcan, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk abla, teşekkürler.
Muhammed, istersen ilk en baştan başlayalım. Nasıl başladın bu işe?
Abla şimdi bu ben 8. sınıfta babam vefat ettikten sonra hani liseye geçiş süreci içerisinde şimdi arkadaşlar da farklılaşmaya başlayınca sigara ortamları falan oldu, şey oldu. Hani baba da yok bir süre sonra. Bu sigara şey olduğu zaman ondan sonra bu biraz ilerledi. Arkadaşlar önerdiler falan. Esrar şöyledir böyledir diyerekten bir içmeye başladık, iki içmeye başladık. Hani esrarı içtikten sonra bir süre sonra bağımlı oluyorsun. Çünkü hoş geliyor biliyor musun abla? Kusura bakma biraz heyecanlıyım. İlk defa böyle bir program şeysinde oldum. Bir içiyorsun, iki içiyorsun. Kafan hoş oluyor böyle. Bazı şeyleri unutuyorsun. Çünkü küçük yaştasın, babanı kaybetmişsin. Siz sana bakan kimse yok zaten. Amcalar, dayılar hepsi ayrı bir aleme gitmişler zaten onlar. Ya öyle öyle oldu. Bir süre sonra esrar kafasını vermeyince yükseliyor bu biliyor musun abla? Yani şimdi öyle bir melet ki bir alıyorsun iyi oluyor. Bir dahakinde o eski kafayı yaşamak istiyorsun olmuyor. Bir üstünü deniyorsun. Bir üstü yetmiyor artık bir üstü, bir üstü, bir üstü. Esrara bulaşıyorsun yani bir süre sonra. Esrardan çıkıyorsun eroine bulaşıyorsun falan. Bu kaşıklarda falan yapıyoruz. Ya abla ya inancın olsun benim evde yemek yiyecek kaşığım kalmıyor ya. Eroinde o kaşıkları ısıtarak ben yemeği elimle yiyecek duruma geldiğimi hatırlıyorum yani. Bu şekil bir şeyin içine girdik işte.
Kimsem yok diyorsun Muhammed. Peki parayı nasıl buluyorsun?
Parayı annem var benim. Annem çalışıyor, temizliklere falan gidiyor işte. Hani annem abla öyle bir şey oluyor ki. Şimdi sen onu bulmak zorundasın. Onu alacaksın bir süre sonra krize giriyorsun, titriyorsun. Artık çevrendekilere zarar vermeye çalışıyorsun. Annem sırf bana mal bulabilmek için gidiyor başkasının pisliğini temizlemek zorunda kal.
Muhammed, istersen bir reklama girelim.
Aa! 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 Özcandaroğlu Ticaret A Plus Enerji.
Evet sevgili izleyenler, İçimizden Biri programı kaldığı yerden devam ediyor. Muhammed, bu maddeleri nereden temin ediyorsun?
Abla şimdi bir süre sonra içince içince böyle şey oluyorsun. Bağımlı olduktan sonra zaten belli bir çevren oluyor ister istemez. Hani bu okul dönemindeyken, gerçi ben okulu uzun süre önce bıraktım. Bırakmak zorunda kaldım. Okul sürecindeyken okulda satan belirli kişiler vardı. Şimdi hani mahalleden, çevreden ortamlar oluyor. Oradan buluyoruz yani. Ferhat diye biri vardı. Genelde ondan alıyordum yani mahallede.
Evet sevgili izleyenler, Muhammed'in bu anlattıkları ile ilgili muhabirimiz Onur Keleş kısa bir VSR hazırlamış. Bakalım Onur nelere gitmiş, kimlerle görüşmüş.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Muhammed Oğuzcan'ın mahallesindeyiz. Komşularının, arkadaşlarının ve biraz da emniyetin yardımıyla uyuşturucuyu galiba kimden sağladığını bulduk. Ferhat Genç adlı bir şahıstan alıyor uyuşturucuyu. Şu anda Ferhat Genç bu mahallede yaşıyor. Şu gördüğünüz duvarın arkasında oturuyor şu anda. Biz onunla konuşmaya çalışacağız sevgili izleyenler. O kameraman arkadaşım Oğuzhan Kabakçı'nın yardımıyla. İstiyorsanız yavaş yavaş gidelim sevgili izleyenler. Biraz da sessiz olmamız gerekiyor. Evet, Muhammed Oğuzcan'ın yaşadığı mahalle gördüğünüz gibi sevgili izleyenler. Evet, çok sessiz olmamız lazım. Oğuzhan biraz yavaş. Evet, Ferhat Genç şu anda görmüş olduğunuz duvarın arkasında bulunuyor sevgili izleyenler. Şimdi onun yanına gideceğiz ve onunla konuşmaya çalışacağız. Evet, Ferhat burada. Evet Oğuzhan, beni takip et. Ferhat Bey merhabalar. Evet arkadaşlar, işte Ferhat Genç sevgili izleyenler. Merhabalar Ferhat Bey. Evet Ferhat Bey, siz misiniz acaba?
Ben değilim.
Evet, Muhammed Oğuzcan'a uyuşturucuyu siz mi sattınız acaba? Peki o elinizdekiler ne? Evet Oğuzhan, alalım bunları. Evet, o elinizdekiler ne acaba? Evet, uyuşturucu şu anda sarıyor Ferhat Genç.
Değil. Bunlar kimsenin
Evet Ferhat Bey, Ferhat Bey bir saniye. Görüntü alalım bir saniye Ferhat Bey. Oğuzhan takip et beni. Evet sevgili izleyenler, Muhammed Oğuzcan'ın mahallesindeyiz. Ferhat Genç az önce maalesef yakalayamadık. Ferhat Genç kaçtı. Evet, beni takip et Oğuzhan. Beyefendi merhabalar. Birkaç soru sorabilir miyiz acaba?
Merhaba abi. Hangi kanal abi?
Ufuk TV'den geliyoruz. Bir isminiz nedir acaba?
Rıfkı abi.
Muhammed Oğuzcan yaşıyormuş mahallede. Tanıyor musunuz kendisini?
Abi tanıyorum, ne oldu hayırdır?
Kendisi bir uyuşturucu bağımlısıymış ve uyuşturucu da Ferhat Genç isimli şahıstan alıyormuş. Şu anda Ferhat Genç'in nerede yaşadığını biliyor musunuz acaba?
Abi vallahi bizim şu ileride 5, 15 ya da 50 metre ileride oturuyor.
Peki nasıl bir bu Ferhat Genç?
Abi vallahi devamlı şurada oturuyorlar. Şu trafonun önünde devamlı çekiyorlar.
Ne çekiyorlar beyefendi?
Abi uyuşturucu çekiyorlar.
Selamünaleyküm abi.
Evet sevgili izleyenler, VTR'mizi izledik. Muhammed, sen bu Ferhat Genç'le nasıl tanıştın?
Abla şimdi tanışma okul ortamında oldu. Devamlı okulun önüne gidip gelen biriydi. Bizim de o zamanlar böyle nasıl diyeyim örnek aldığımız tipte biriydi. Böyle çevresi geniş, böyle bayağı büyük parası olan falan. Özenti falan oldu. Bir iki onun ortamına takılınca bir baktık ki devamlı gidip geliyoruz, alıyoruz falan. İlk başlarda bedava verdi. Ondan sonra parayla satmaya başladı yani abla.
Bu kişinin adı sanı belli olduğu halde neden hala elini kolunu sallayarak dışarıda rahat gezebiliyor?
Abla şimdi bu işler nasıl söyleyeyim sana? Böyle çark düşün bir tane, tamam mı? Şöyle bir tane daha çark olsun. Birbirlerini çeviriyorlar bunlar abla. Biri dışa diğeri içe yani. Biri içeride kalıyor. İçeride kalanlar dışarıdakileri besliyorlar zaten. Yani nasıl anlatabildim mi bilmiyorum ama besliyorlar bir şekilde abla dışarıdakileri.
Bence bu konu burada kalmamalı. Ufuk TV ekibi bunu da irdelemeli diye düşünüyorum.
Yani abla orası artık ben şey yapacağım bir şey değil hani.
Peki Muhammed, sen uyuşturucu kullandığın zaman nasıl bir ruh haline bürünüyorsun?
Abla şimdi öyle bir şey oluyor ki kafan artık gelmiyor, tamam mı? Böyle bir krize doğru gidiyorsun. Hani kullanıyorsun, içiyorsun. Bir bakmışsın yoksun abla. Böyle uçmuşsun yani. Her şey değişmiş mesela abla. Hani şöyle bir şey anlatayım abla. Ben bizim evimiz Silivri'de. Biz Silivri'de bir gecekonduda oturuyoruz. Hani bir ara içtim abla yine böyle. İçtim, bir kalktım baktım Fikirtepe'deki metrobüs istasyonundayım yani abla. Uyuyorum orada. Hani oraya nasıl geldim, ne ara geldim bilmiyorum. İçtiğim ben salı günüydü abla. Salı günü öğleden sonraydı. Ya kendime geldiğimde perşembe sabahıydı yani abla.
O kadar ki etkili oluyor diyorsun.
Yani doz arttıkça etkisi de artıyor yani.
Peki Muhammed, senin gençlere önerebileceğin bir şey var mı?
Ya içmesinler abla, kullanmasınlar yani. Tehlikeli bir şey. Ya ilk başlarda hoş geliyor. Mesela bir içiyorsun, ne bileyim çok farklı alemlere gidiyorsun. Bir içiyorsun, bir bakıyorsun Napolyon'un düğünündesin, şuradasın, buradasın. Bir içiyorsun, uzayda koşuyorsun oluyor. Bunlar ilk başlarda hoş gelen şeyler oluyor. Ondan sonra bu cehennem azabı gibi bir şey oluyor yani abla. Hani bir süre sonra kaybediyorsun kendini, gidiyor bu yani.
Artık kendine zarar vermeye başlıyorsun, çevrene zarar vermeye başlıyorsun. Her tarafını doğruyorsun. Hani gözlerimin altı benim uzun süre oldu kullanmayalı. Mesela 2 hafta falandır kullanmıyorum. Hala geçmedi yani, duruyor. Kimse sana iş vermiyor, çevren kötü tanıyor. Hani gençler bir defadan bir şey olmaz diyorlar. Yani gerçekten yani doğru bir şey bu. İçmesinler, kullanmasınlar. Bir defadan bir şey oluyor yani.
Peki, Muhammed'e teşekkür ediyoruz sevgili izleyenler. Şimdi Muhammed'le ilgili Onur Keleş arkadaşımızın Muhammed'in yaşadığı evde yaptığı bir kısa röportaj giriyoruz.
Evet sevgili izleyenler, uyuşturucu bağımlısı gencin evine geldik. Şimdi kapıyı çalacağız. Açar mısınız kapıyı Muhammed Bey? Açar mısınız? Ufuk TV'den geliyoruz biz. Girebilir miyiz Muhammed Bey? Bir içeri girelim isterseniz.
Madde kullandığım için abi iş vermiyorlar bize. Kimse iş vermiyor. Her tarafımızı doğradık. Abi ben var abi, yanımda var benim bak.
Evet, Muhammed Ozcan cebinden evet uyuşturucu çıkarıyor şu anda sevgili izleyenler. Krize girdiğin zaman oluyor mu peki hiç? O zamanlar mı içiyorsun?
Gidiyorsun abi, ekstazi alıyorsun, ekstazi içiyorsun, ekstazi onun kafasını vermiyor. Bir süre sonra iğne vuruyorsun abi, iğne onun kafasını vermiyor. Hani ne yapıyorsun? Bonzai alıyorsun abi, sen bir süre sonra üstünü başını yırtmaya başlıyorsun. Abi olmuyor, yaşayamıyorsun, kafa sana gelmiyor. Gelmedikten sonra ne yapacaksın abi, Allah'ını seversen söylesene bana.
Lütfen sakin ol Muhammed.
Yok diyorlar, bu çocuğa iş verilmez diyorlar, tedavi etmiyorlar, herkes farklı yaklaşıyor. E sen ne yapıyorsun abi? Şu meletini bir defa daha içiyorsun abi.
Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Muhammed, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani abla, gençlerimiz bu zıkkımdan, bu illetten uzak dursunlar yani. Daha da bir şey diyemeyeceğim yani, bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, uyuşturucunun nelere mal olduğunu hep birlikte gördük. Ama Muhammed kendine yeni bir sayfa açtı. Onun için hiçbir şey geç değil. Siz de geç kalmayın. Mutlu günler.